Açtı. <laughs>
Niye masum masum bakıyorsun meleğim? Bak on üçtü on üçtü. Çek. Hadi bakayım.
Seni taşlıyor bak enişte, dikkat et.
Meleğim benim, çek.
Kuzen bana oyna kuzen.
Ben sana oynuyorum zaten. Sıkıntı yok. Ya ben sana demedim, ben bu işi Monte Carlo'da kızlarla oynadım. Hem de büyük paralara. Niye masumlaştın enişte? Konuşuyordun ya.
Masumlaşma yok ya.
Gelmiyor mu? Taş mı gelmiyor?
Taş gelmiyor.
Allah Allah.
Allah Allah. Nereye gitti bu taşlar ya?
Bak sen.
Nereye gitti acaba? Evet.
Bak sen.
Alsam mı ki? Yok ya Allah'ım ya. Gerek yok ya, gerek yok. Ortam bitecek zaten, gerek yok. Birli. Sana yağmurlu günde taş yok. Anlayabildin mi?
Enişte aç. Kameraya iyi çekiyor mu halacığım? Bay bay edelim enişte.
Dur. Ha, bir daha.
<laughs> Bir daha.
Ya, bir daha.
Bir daha.
Kuzen.
<laughs>
Kuzen.
Şunların ağza bak ağza, ne oldu?
Dört, dörde iki.
Renkli açma ne açarsan aç. Renkli açma ne açarsan aç.
Dörde iki.
Borçlanıyorsunuz mu?
Daha.
O zaman bir, hiç taş gelmedi ya kuzen ya.
Kuzen okey geldi ama taş gelmedi.
Taş gelmedi.
Allah'ım da ne güzel çekiyor.
Sen de suyun altından hemen şey saman götürüyorsun bakıyorum da. Hiç tekim mekim demedin eşine bu el. Niye öyle oldu?
Yo, biz çakıştık.
Ya dediniz mi?
Tabii. Ben ona
Sen
Kaçırmışım.
oynadığımı söyledim zaten.
görmedin, sen görmedin, sen, sen.
Sen...
Ah.
Ben açık açık söylüyorum. Sen gibi kıvırarak söylemiyorum ki oynuyorum diye.
Bu gizli söylenir. Öyle kıvırarak mıvırarak değil.
Yo, ben doğru söylüyorum.
Gizli söylenir.
Bilsinler. Ama ben şurada açıyorum deyince nasıl bir hoş oldun, kalp krizi geçireceğim sandım, korktum bir an. Yazık.
Yani hayatta. Bu oyun bizim yani. Sen istediğin kadar de böyle.
Kaldın ya böyle.
Hadi bir yap bakayım.
<laughs> Yap da.
Taşı yap bakayım hadi.
Hadi bir yapayım da.
Son el hadi.
Hadi son el bu el. Yani fazla bıdı bıdı değil, icraata bakalım. Hadi bak.
Beş mi dört mü?
Dört.
Dört. Dördü aç.
Dördün dördü.
Dördün dördü he.
Dördün dördü mü? Dördün dördü.
Bilmiyorsan ben açayım. Ha tamam.
Açabilirsin.
Hadi bak.
Sorun değil.
Tamam aç. Ama.
Kırmızı açtı. On üçlü geliyor.
Allah.
On üçlü geliyor, on üçlü.
Geliyor Magnum.
Geliyor, geliyor.
Titire titire.
Magnum geliyor Magnum.
İşte on üçlü. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Kuzen.
Vallahi bu el ne yapıp edip biteceğiz kuzen. Yapacak bir şey yok.
Kuzen.
Bu el ne yapıp edip biteceğiz ya.
Kuzen bana oyna kuzen.
Tamam. Direkt sana mı oynayayım?
Daha abim açmadan bana oyna diyor abi ya. Nasıl bir şeysiniz ben anlamadım ki sizin ikinizi de.
Eniştem de şimdi ben bittim diyormuş. Ne yaparsınız o zaman?
Ya öyle bir şey derse kudeden buraya giderim. Demez ya. Der mi?
Diyebilir.
Sekizler işte. Hadi bakalım hadi.
O ne? On iki diyor.
Mavinin sekizi.
Kırmızı on üç.
Abi bu nasıl bir taş ya?
Sekiz.
Hadi bakalım.
Yaramaz.
Alamazsın zaten. Benden taş alma gibi bir şansın yok senin. Sen anca yerden çeker bitersin. Benden alamazsın. Ciddi ciddi.
Senden alıp biteceğim taşı gör.
Benden alıp bitemezsin sen hadi.
Gör sen bir gör.
Öyle bir şey yok. Hadi bakayım. Hadi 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 çek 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 on birli mavi çek.
Gör hadi gör.
Benden alıp taş bitemezsin sen. Çek çek. Daha öyle bir yiğit görmedim ben. Benden alıp bitecekmiş. Benim orada aslan gibi kuzenim duruyor. Hayırdır?
Kuzen bana oyna kuzen.
Sana oynuyorum ben. Ben sana oynuyorum.
Biri birine teke düştü.
Taşlıyorum bunu.
Hmm.
Korkuyor mu? Bak korkuyorum de oyunu başlayalım size.
Ne alakası var? Ağlama.
Niye korkuyorum lan?
<laughs> Korkmuyor musun sen bizden?
Niye korkuyorum? Tabii.
Bunlar korkmuyormuş kuzen bizden ya.
Bence tam tersi.
Üçlü.
Çok iyi oynamamız lazım kuzen.
Sana çeviriyorum.
Ez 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 altındaki ez.
Ezeyim mi?
Altımdakini mi etsin?
Evet.
O insan değil mi? Yazık değil mi ona?
Al al onu da.
Ha, anlamadım.
Barış kulağımda bir şey yürüyor.
Hı?
Benim kulağımda bir şey yürüyor.
Hangi?
Şu kulağımda.
On üçlü.
Saçın herhalde.
Ter.
Ter mi? Aa, bir şey yürüyor gibi oldu ya.
Hmm. Ter, terlemişim.
On üçlü.
Kuzen acımak yok. Bam bam bam.
Kuzen.
Sana.
Bana oyna kuzen.
Al çifte git.
On üçlü mü bu?
Hı.
Alırım bak.
Al al. Çifte gidiyorsun.
Alırım, ben de düzgün konuş.
Al al. Al.
Korkma almam, tamam korkma. İkili.
Ya ne korkacağım ki? Ben gayet normalim.
Korkma tamam korkma. Tamam korkma korkma.
Korkan sizsiniz ya.
Korkma korkma enişte sen de korkma tamam.
Korkanlar belli.
Korkmayın tamam.
Şimdi hemen o dönüşü yapmaya başladık. Köşeden dönüyor şu an.
Bu oyun son oyun mu olacak?
Bu el, onlar biterse de biz bitersek de oyun bitiyor zaten.
İnşallah.
Hmm.
Bitti.
Güzel git.
Hı. Anca öyle tısılar. Taş koyak.
O ne?